Sen ne zaman bir sorunla karşılaşsan, ne zaman başın derde girse ben yanında olacağım. Bunu kafana sok.
Neyse ki polisler geliyor. Sirenlerini duyunca kaçtılar. Yoksa kim bilir...
Sus artık, konuşma. Sessiz ol. Anı hissetmeye çalış. İkimiz beraberiz. Yani o uçmuş yatıyor ve biz... Siren sesi de buradan geliyordu. <laughs> Ben Komiser Rishi Singh Bedi, hizmetinizdeyim.
Vay canına.
Teşekkür ederim.
Çok güzel. Burada olduğumuzu sana kim söyledi?
Doğrusunu istersen Tanya'nın odasından çıktığım sırada beni Mayra aradı. Evet Mayra. Ne? Bandra Hill yolu mu? Tamam, anladım.
Benimle konuşmak istemediğini söylemişti. Niye yardıma geliyorsun peki?
Konuşmaya gelmedim, yardım etmeye geldim ama teşekkür etmeni beklemiyorum çünkü burnun Çin Seddi kadar uzun, çok uzun. Bu yüzden teşekkür etmezsin.
Tamam, iltifatların için teşekkür ederim.
Ha.
Kavga etmeyi bırak artık.
Evet, kavga eden ben miyim yani? Ben mi kavga ediyorum?
Bıktım bundan. Kavga etmekten bıktım, anladın mı? Onu arabaya bindirelim.
Şuna baksana, hala yerde yatıyor.
Ben gidip kapıyı açayım.
Ah, çok da ağırmış. <clears throat> Aha, onu neyle besliyorsun acaba? Akşam ne yedi söylesene. İçmeyi kaldıramıyorsan neden içiyorsun?
Geç, geç.
Çekil, çekil. Otur hadi, dikkat et. Bu kadar içmeni kim söyledi? Ayyaş, ayyaş, gir. Gir şuraya, gir.
Tamam, teşekkür ederim.
Hoşça kal mı?
Hoşça kal.
Ben ne yapacağım? Aceleyle geldim. Arabamı bile getirmedim. Üstümde para yok. Nasıl döneceğim?
Tamam, gel bırakayım seni.
Sağ ol, bırakacağını biliyordum. Gidelim. Hadi yürü.
Abişek neden bu kadar içti bilmiyorum.
Aynen. Bay Ayyaş'ı sen seçtin. Kötü seçim.
Saçmalamayı bırakır mısın lütfen?
Tamam, her şeyi bırakıyorum. Konuşmayı bırakıyorum. Bakmayı, sevmeyi, her şeyi bırakıyorum. Tamam. Senin istediğin gibi. Bu arada araba sürerken çok tatlı görünüyorsun, tavırların falan.
Sana nasıl göründüğümü sordun mu? Tatlı görünüyormuşum. Dua et de sana kızmadım. Eğer başkası olsaydı tokadı yapıştırmıştım.
Bu arada ben özür dilerim. O sırada öfkeliydin. Seni görünce ben de öfkelendim. Netra'ya söylediğim şeylere gelince benim sözlerim değildi. Yemin ederim. Annemin Netra hakkında fikirleriydi. Yani bana soracak olursan, yani bence sen dünyanın en güzel kadınısın. Her zaman öyle olacaksın. Gerçeği söylüyorum. Hem de bütün kalbimle. Başka kimse yok.
Peki sen gerçekten onunla evlenecek misin?
Sen gerçekten Netra ile evleniyorsun.
Önce siz ilan ettiniz. Hem ne kadar uğraşırsan uğraş bizim aşk hikayemiz asla sona ermeyecek. Bunu unutma.
Doğru söylüyorsun. Bazı aşk hikayeleri ölümsüzdür. Onların sonu olmaz. Hikayedeki sevgililerin arasına dünya bile girse fark etmez. Hatta ikisinden birinin dünyası değişse bile fark etmez. Aşkları devam eder. Sadakat devam eder. Birlikte değilken bile asla ayrı kalmazlar. İşte bu bağlılığa aşk denir. Eve gelin şoför bey. Birini bırakacaksınız.
Kimi bırakacak?
Seni. Bir şeyi bana ver. Onu odasına götüreceğim.
İyi götür de ben ne olacağım?
Şoför seni almaya gelecek.
Sen gelsen daha iyi olurdu.
Bir şey mi dedin?
Dememe ne gerek var?
Ne demek istediğini anlamıyorum.
Çünkü anlamak istemiyorsun. Bir saniye, çekil, çekil, bırak. Geç. Tamam. <clears throat> Otur şöyle.
Ve bu arada her şeyi anlıyorum, tamam mı?
Öyle mi?
Her şeyi anlıyorum. Asıl sen hiç anlamıyorsun. Bütün duyguların sadece şakasını yapıyorsun. Ama ben yapmıyorum.
Ben mi?
Bu duyguların ve değerlerinin senin için hiçbir önemi yok. Sadece sen önemlisin değil mi? Yanılıyor olsam bile.
Sen neden böyle suçlamalar yapıyorsun?
Hah!
Bunların tamamı yanlış. Ben şunu demeye çalışıyordum.
Neyi? Neyi?
Yani ben...
Çok geç oldu.
Geç oldu. Ben de bilmiyorum yani...
Toparlan artık.
Onu bana bırak. Sen çekil. Odaya götüreyim onu, bırak.
Tamam, kapıyı açacağım.
Hadi gel bakayım. Kim bu kadar yedirdi buna? Çok ağırmış. Ah!
Onu ben yediriyorum.
Orası çok belli. Kahvaltıda kaç gözleme yediriyorsan artık. Oh. Ay, evet. Çok çok geç olmuş. <clears throat> Bu da baygın zaten. Ben de artık gideyim. Ay, evet, ben gerçekten gideyim.
Tabii.
Ben gidiyorum. Hoşça kal.
Güle güle. Teşekkür ederim. Güle güle. Güle güle.
Ben gerçekten gidiyorum. Hoşça kal. Evet, şimdi gidiyorum. Rica ederim. İstersen kalabilirim ama.
Bütün gece burada mı kalacaksın yoksa evine mi gideceksin? Hem zaten Netra seni bekliyordur.
Netra mı bekliyordur? Netra'yı benden daha çok seviyor galiba. Kesin aralarında bir şey var. Netra ve Tanuca sürekli Netra hakkında konuşuyor.
Arkada daha rahat olursunuz efendim.
Ben böyle iyiyim. Gidelim.
Vinod! Vinod!
Evet hanımefendi.
Üstünü değiştirmeme yardım et.
Peki sen gerçekten onunla evlenecek misin? Tanuca Abhishek'le gerçekten evlenecek mi yani? Hiçbir şey anlamıyorum.
Evet. Ben Abhishek'le evleneceğim.
Çok saçma. Git buradan.
Abhishek lütfen uzan kalkma.
Senin yüzünden. Git hadi. Git başımdan. Git diyorum. Sen beni aldattın.
Neyin var senin böyle? Niye benimle böyle konuşuyorsun?
Bana yanlış yaptın sen.
Bana yanlış yaptın. Beni aldattığını biliyorum. Evet, beni aldattın. Sen iyi biri değilsin. Beni aldattın bunu. Bunu yapmamalıydın.
Ben sana ne yaptım Abişek? Akşamdan beri sana soruyorum ama cevap vermiyorsun. Niye bu kadar kızgınsın?
Üstünü değiştirecek miyiz?
Evet.
Bunu yapmamalıydın. Bunu yapmamalıydın. Yaptığın çok yanlıştı. Beni çok üzdün. Çok yanlış.
Abişek,
Hanımefendi.
İyi biri değilsin. Bana yanlış yaptın.
ben ne yapmış olabilirim ki? Nasıl bir yanlışlık oldu?
Ben her şeyi gördüm. Her şeyi duydum. İyi biri değilsin sen. Bana yanlış yaptın. Sen...
Ne görmüş olabilir? Ben ne yapmış olabilirim?
Ah. Ah, çok kötü. Başım ağrıyor. Ah, çatlayacak. Ah. Ah. Oh. Günaydın prenses.
Kötü sabah.
Ne oldu?
Dün gece bana haber bile vermeden gittin. Üstelik bana nereye gittiğini de söylemedin. Hem de beni yanına almadın. Bu çok kötü baba. Bir tek annem geldi. Sen eve bile gelmedin. Gece seni beklerken uyuyakalmışım. Ne kadar ağladığımı biliyor musun? Çok kötüsün baba. Hala benden özür dilememiş olabilirsin ama onu bana verdikten sonra seni affedebilirim.
Sen çok tatlısın. Sana vereceğim ama şu anda nerede olduğunu hatırlamıyorum.
Şu en üstteki çekmecede. O dosyanın altında duruyor. Bu arada bir sürü var zaten.
Bunda mı? Ha. Demek bunların peşindesin sen.
Evet. <laughs>
<laughs> Bana bir öpücük ver, hemen vereyim. Bir tane daha.
Aa, prenses. Baban seni çok seviyor. Al bakalım.
Teşekkür ederim. Peki dışarı çıkalım mı, ne dersin?
Tamam, çıkalım. Hadi. Ah. Ne oluyor prenses? Sabah sabah şeker yiyorsun. Sabah sabah süt içilir. Kahvaltıda şeker olur mu hiç?
Ama sen sadece şeker verdin.
Evet bebeğim, sana verdim ama kahvaltıda ye diye değil. Hadi bakalım. Sen de hazırlanmışsın bu saatte. Nereye?
Yok artık. Saate hiç baktın mı? He?
Geç kalıyorum.
Aynen öyle.
Günaydın. Limonlu su?
Tanuca, meyve doğradın mı?
Evet teyze, masaya koydum.
Günaydın teyze.
Natasha, sabah sabah şeker yiyorsun. Böyle olmaz.
Şşt. Sana kızgın.
Neden?
Hey, dün gece olay çıkardın, unuttun mu? Git gönlünü al.
Tamam tamam, gidiyorum. Otur otur otur.
Teşekkürler.
Teyze, bana kızgın mısın?
Ben mi? Ben sana neden kızayım ki? Dün gece o kadar çok içmiştin ki. Kızsam ne fark eder? Sen Tanuca'yı orada tamamen yalnız bıraktın. Gayet normaldi. Dün kimsenin telefonunu açmadın. Bu da çok normaldi. Beni bırak. Birileri sana neden kızsın ki?
Teyze, benim hatamdı. Özür dilerim. En azından meyve ye.
Evet biliyorum. Hiçbir şeyi bilerek yapmadın. Dün gece o kadar uçmuştun ki ne yaptığını bile bilmiyordun. Bana bir söz ver.
Nedir o?
Bugünden sonra ne olursa olsun senin aklın başında olacak. Çok içmek sağlığına zarar verir oğlum. Sadece sana değil, seni sevenlere de zarar verir. Anladın mı?
Tamam, söz veriyorum. Bundan sonra öyle bir şey olmayacak. Lütfen öfkelenmeyi bırak da biraz meyve ye.
Abişek, kahvaltı masası hazır.
Git, kahvaltını yap.
Görüşürüz abi. Arkadaşımın evine gideceğim. Hoşça kal Tanuca. Anne, ben arkadaşımın evine gidiyorum. Arkadaşlar da gelecek, tamam?
Tamam ama geç kalma.
Tamam, görüşürüz.
Bir şeyler ye prenses.
Seni hala çok seviyorum. Ben sadece seni sevdim. Üzgünüm, sana çok acı verdim. Seni seviyorum Tanuca.
Ben pek aç değilim. Ofiste bir şeyler yerim. Geciktim zaten. Ofise gitmem gerek. Prenses, hadi hazırlan.
Hoşça kal baba.
Seni okula bırakayım hadi.
Tamam.
Aman canım sen de.
Gel gel bebeğim.
Kızım benim.
Merhaba.
Oo.
Nasılsın bebeğim, iyi misin?
Günaydın.
Canım tatlım.
Harika, süper iyi.
Bir öpücük ver hadi.
Hadi gel babaanne, birlikte bahçeye çıkalım.
Ama önce bana bir öpücük, tamam mı?
Evet. Çok güzel.
Hadi gidelim.
Oyun zamanı.
Çocuklar gelince ev cıvıl cıvıl oluyor değil mi?
Evet anne, Tanya da artık çok iyi.
Aa, tamam o zaman şöyle yapalım.
Evet.
Sen ve Netra düğün alışverişine çıkın ha?
Önemli bir toplantım var ama şöyle olur, ben toplantıdan sonra seni ararım, AVM'ye gelirsin. Çok iyi fikir. Tamam, görüşürüz.
Eline sağlık anne. Teşekkürler, çok sağ ol anneciğim benim.
Tamam,
<laughs> Çay çok güzeldi anne.
Görüşürüz.
Bu güzel. Hem benim giysime uyar hem de çok yakışır.
Teşekkür ederim.
Bekle. Yüzüme bak da söyle, derdin ne senin?
Bir şey yok.
Aa, bir şey yok. Demek yalan söylemeyi de öğrendin. Söyle hadi, derdin ne?
Bir şey yok dedim ya, yalan söylemiyorum.
Eğer yalan söyleyemiyorsan o zaman neden gece bana öyle kızdın?
Kusura bakma.
Özür dilemeni istemiyorum, cevap istiyorum. Doğruyu söyle, sorun ne Abişek? Çok sık, çok fazla içiyorsun. Sen böyle davranmazdın. Bir sıkıntın var. Söyle lütfen.
Bir şey yok dedim. İşe geciktim, çıkmam gerek.
Gerçekten yok mu? Her gün benden ofis için sana kıyafet seçmemi isterdin. Neden bugün istemedin? Abişek, yıllardır seninle kalıyorum. Artık seni tanıyorum. Niye üzgün olduğunu, ne zaman kızdığını, her şeyi biliyorum. Ama bu sefer anlayamıyorum. Söyle artık ne olur, rahatsız eden ne?
Neden anlamıyorsun Tanuca? Gerçekten geç kalıyorum. Bir toplantım...
İşin canı cehenneme Abişek. Sorunun ne olduğunu söyle. Abişek, doğru söyle, sorun ne? Eğer ne olduğunu söylemezsen seninle asla konuşmayacağım. Sakın yalan söylemeye kalkma.
Yalan öyle mi? Her şey yalanmış. Gerçeği gözümle gördüm ben. Sen ve Rishi sarmaş dolaştınız.
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.